Herkesin çok sevdiği yüz kat yemek mücadelesi yine ekranlarda. Lezzetli, eğlenceli ve çok ilginç olacak. PaRaRa kanalımıza hoş geldiniz.
Awesome!
Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Sadece bir paket sakızım var. Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex, gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz. En azından bir şey. Hubba Bubba'ya bayılırım. Özellikle de bubblegum tadında. Ne yapıyorsun?
Awesome! Come on!
Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana. Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük baloncuk şişirdiğime baksan iyi edersin.
Awesome!
Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor. Vay canına, gerçekten çok havalı. Alex, aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ambalajdan kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı.
Awesome!
Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim.
Oh, oh no!
Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım? Onları tekrar yapıştırırsın. Tamam, sadece biraz panikledim. Tamam. Neden sakız denemek sırası sende. Hmm. Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım. Çok etkili bir yol.
Awesome!
Şimdi onları birer birer yiyebiliriz. Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim. Mila, kes şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim? Bir fikrim var. Bir sapan kullanarak bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex, ateş et. Neden ben? Çünkü aksi takdirde Mila uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım.
Vita aferin, başardın. Kuşlarla arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar.
Oh no!
İşte sadece bir tane nar var. Bende bir sürü var. On tane. Daha fazlası olamaz. Aynen. Tabii benimkine bak. Ama benimki daha lezzetli. Mila önce sen ye.
Okay.
Yaşasın. Narı çok severim. İçindeki tohumların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanımda cımbızım olur. Lezzetli, rahat ve ellerinizi kirletmenize gerek yok. Tahılları bir tabağa koyup hepsini bir kere yemem daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. Tam olarak yüz tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla yüz kat daha lezzetli olacak. Sadece bir narım olsa bile yine de çok mutluyum. Alex sıra sende.
Okay.
Önce en lezzetli olana ulaşmanız gerekiyor. Narı kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama... Aa! Korkunç. Alex artık manyak gibi görünüyorsun. Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen. Alex çıldırdı. Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında Vita sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin.
Okay.
Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila, bıçağa ihtiyacım var. Tamam al.
Awesome!
Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan iştah açıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir. Siz buna baksanıza. Onu çabucak içmemi istiyor.
Awesome!
Lezzetli oldu mu?
Awesome!
Çok. Vita artık yüzünde bile meyve suyu var. Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz.
Hmm. İşte bende sadece bir şişe kola var. Bende daha çok. Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kulem var. Ama yine de ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Ondan sonra midem hep konuşur. Tüm kola şişelerimi bir kerede nasıl içeceğime dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak. Bu harika bir fikir. Yine de kola çok lezzetli. Görünüşe göre birileri dışarı çıkmak istiyor. İşte bu güçlü bir kükreme. Siz ne sanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim. Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı. Neden? Şimdi her şey düşecek. Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse girelim, bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim. Sana inanıyoruz. Hadi Mila. Wow! Hı? Hey, bize çöp atma yeter ki. Aynen, bunlar şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm, sadece duramıyorum. Tatlım sana ne oldu? Karnını gördün mü? Evet, bunların hepsi gaz. Aa, kurtarın beni. Bu acil bir durum. Vay canına. Ah tatlım, artık kola yok. Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz. Vay canına, her şeyi anladım. Burası challenge'ın girişiydi. Artık her birimizin kendi kasası var. Bir de nereye acele ediyorsun, başlamalıyım. Hayır, tavuk pençeleri. İğrenç görünüyorlar. Sakın onları yemem gerektiğini söylemeyin. Ha, bu doğru. Hadi bakalım. Bu kadar kalpsiz olduğunuzu bilmiyordum. Ay, az önce tavuk tırnağını yedim. Bu işi çabucak bitirmeliyiz. Buna bakmak bile iğrenç. Kendimi kötü hissediyorum. Korkarım sadece mideye yakılmasına yardım edecek. Umarım iyileşir. Ama şimdilik kasamda ne olduğunu göreceğiz. Bu kadar büyük bir pasta görmeyi beklemiyordum. Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Keşke bunu öğrenebilseydim. Ne yapıyorsun tatlım? Pastayı parçalara ayırıyorum. Yani öyle çok daha uygun olacak. Belki bana bir dilim verirsin. Bana ne yapmaya çalışıyorsun bir daha? Hayır. Hepsini kendim yiyeceğim. Yine de biraz alabilirsin.
İşte ben, merhaba. Oh, hayır, pastam. Ne yaptın sen Julie? Bu bir kazaydı, üzülme. Kasanın içinde ne olduğuna bir baksan iyi olur. Burada tuhaf bir şişe var.
What?
Hiçbir fikrim yok. Bu ne anlama geliyor? Öğrenmek için denemek zorundayım. Umarım bu beni hasta etmez. Vay canına, ne kadar gücüm oldu. Sadece enerjiden bıktım. Sanırım elektrik çarpmasıydı. Vay canına, kendimden böyle bir şey beklemiyordum. Tam şarj. Acilen enerjiyi dışarı atmam gerekiyor. Nereye gidiyorsun Vita? Nereye bakıyorum oraya, sanırım dünya çapında bir yolculuğa çıkacağım. Şimdi bunun için çok gücüm var. Dünyaya dakikalar içinde dolaşabilirim. Burası ne kadar sakin ve sessiz. Bir kokteyl içmeliyiz. Kokteyl mi? Bu harika bir fikir. Ben de tazelenmem iyi olur. Böyle bir koşudan sonra boğazım kurudu. Nasıl da iyi. Tekrar harika hissediyorum kendimi. Bir yolculuğa devam etmeye hazırım. O üzgünüm. Umarım kimse bunu görmemiştir. İçki nereye gitti? Hiçbir şey anlamıyorum. Kızlar, işte buradayım. Umarım bensiz sıkılmamışsınızdır. Baygın olduklarını tamamen unutmuşum. E, bu benim için iyi. Yürekten eğlenebilirim. Mila, bıyığın sana çok yakıştı. Asla düşünemezdim bunu. O pasta. Nasıl yaparım onun hakkında acaba? Şimdi kimse onu yememi engelleyemez. Ne kadar lezzetli. Sadece parmaklarını yalarsın. Julie, senin sıran geldi. Bence tavuk pençeleri saç stilini mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Birkaç tane de ağzına sokacağım. Yapma. Hayır, akümülüm azalıyor. Ne yapıyorsun Vita? Bu çok çirkin.
Uh-oh.
Evet, eğlenme sırası bizde. Sanırım bu tavuk bacaklarını beğendin. Al şunu. Ama ben sadece şaka yapıyordum. Önce kasamı açmaya hazırım. Bu gerçekten limon mu? Kötü haber. Ekşi yemeklerden nefret ederim. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Bunu yemen gerekecek. Bol şans. Desteğiniz için teşekkürler. Ay hayır, çok ekşi. Ağzımı zar zor hareket ettirebiliyorum. Hayır, bir daha yemeyeceğim bunu. Bu son kezdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ne kadar komiksin Vita. Bunda komik bir şey mi var? Bunu nasıl atlatacağım bilmiyorum. Limonlar çok ekşiler. Ayrıca çok fazla var. Şimdi yüzüm zaten çarptı. Sen kendine benzemiyorsun. Gülmeyi bırak Julie, kasanı aç. Tamam tamam, en önemlisi gergin olma.
Vay canına, ne büyük bir popit. Sinirlerimi sakinleştirmeye kesinlikle yardım ederdi Vita. Ama neyse ki popit benim. Kendimi biraz rahatlatmaktan hoşlanıyorum. Tanrım, çok rahatlatıcı.
Huh?
Seni tanıyamıyorum Jolie. Kendine gel. Ay. Bizi hiç duymuyor. Onu rahatsız etmeyelim. Daha iyi bir şey yapalım. Eminim orada ilginç bir şeyler vardır. Vay canına. Bir çeşit sihirli kitap. Çok gizemli görünüyor. İçinde ne olduğunu hayal bile edemiyorum. Bak, bir çeşit geçit açıldı. Dürüst olmak gerekirse beni biraz korkuttu. Gerçek bir göz. O bizi izliyor. Anneciğim, elim. Şimdi beni yakalayacak. Bak ne kadar korkunç. Bu tam olarak öyle. Uzaklaşmalıyız. Nereye gidiyorsun Vita? Beni bekle. Bakmayı kes. Neye ihtiyacın olduğunu biliyorum. Yine Popit çok rahatlatıcı bir şey. Vücudumdaki her hücrenin rahatlığını ve yeniden doğduğunu hissediyorum. Bu eşsiz bir his. Yine ve yine basmak istiyorum. Bu da ne böyle? Popitime kim dokunmaya cesaret edebilir? Hemen çek şu iğrenç elini canavar. Bunu alamayacaksın. Oh hayır. Popitim yırtıldı. Yapma ya. Tamam, şimdi alacaksın. Her şeyin hesabını vereceksin. Nasıl limon istiyor musun? Bence gözüm bundan pek hoşlanmayacak. Kontrol edelim. Defol. Bir daha seni görmek istemiyorum. Senin yapman gereken de bu. Julia ile uğraşma, tamam mı? Temiz görünüyor. Saklanmaktan bakabilirim. Teşekkür etme. Kitabın tekrar kapanması ne güzel. Yine ilk olma sırası bende. Sanırım bu sefer sonunda lezzetli bir şey bekliyor beni. Ne kadar çok gazoz var. Ben onu çok seviyorum. Bu hoş bir sürpriz. Kapağı çıkarın. Kesinlikle ona ihtiyacım olmayacak. Vay canına, bu gazoz değil, jöle. Vay canına. Ne kadar şanslısın Julie. Biraz deneyebilir miyim?
No.
Tabii ki hayır Vita. Aç gözlü. Hadi ama Vita, üzülme. Hala kendi kasalarımız var.
Oh.
Bu bir soğan. Tüm umutlarım az önce çöktü. Soğandan nefret ediyorum ve onu tatmak istemiyorum. Ne kadar acı. Daha önce hiç daha kötü bir şey yemedim. Şimdi nefesin çok kötü kokuyor. Üzgünüm, benim hatam değildi. Umarım kasanda iyi bir şey vardır. Vay canına, sihirli lamba. Muhtemelen cin orada yaşıyor. Çabucak şurt onu. Görünüşe göre işe yaradı. Şimdi cin ortaya çıkacak, inanılmaz.
Kim beni uyandırmaya cüret etti? Burası çok güzel. Doğru, yeterli. Gök gürültüsü ve şimşek yok. Korktunuz mu? Sakin olun. Sadece şaka yapıyorum. Bu gerçekten cin. Kendim yani. Benden ne istediniz? Düşünmeliyiz. Dilimi aptalca şeylere harcamak istemiyorum. Evet biliyorum, ben de aynı jöle istiyorum. Sadece daha büyük. Ee, bu hiç zor değil. Buyurun. İnanılmaz. İşe yaradı. Cin dileğimi yerine getirdi. Senin kafan uzun, benimkinden çok daha çekici görünüyor. Aynen. Sonuçta birkaç kat daha büyük ve iğrenç kesinlikle daha değil. Nedense bundan şüphem yok. Bir de en azından biraz deneyebilir miyim? Ama sen benimle paylaşmadın. Tamam tamam, yine de vereceğim. Öyle olsun. Al Julie. En sevdiğim tişörtümü mahvettin. Ee, sadece korkunç. Onu kurtaramam artık. Bir dahaki sefere arkadaşınla paylaşırsın. Öyle mi? Şimdi sen de göreceksin ben Cin'e ne dilek dileyeceğim. Bakalım bu konuda ne düşünüyorsun? Seni dinliyorum Jolie. Yeni bir kıyafete ihtiyacım var. Bunu bir tam mahvetti. Çok kolay. Buyur. <gasps> Tanrım, ben çok güzelim. Teşekkürler. Bu elbise ve tacı çok sevdim. Buyurun, rica ederim. Ne kıyafet, vay canına. Bu kesinlikle bir şişe jöleden çok daha havalı. Bir dileğim daha var. O zaman benim de. Lambayı bana ver, o benim. Onu kasadan çıkardım. Ne olmuş yani? Cin yine dileğimi yerine getirdi. Tamam, buna mı son vermek zamanı? Yeter. Oh, bu koku beni hasta ediyor. Sonunda Cin'in yardımını kullanabilirim. Çabuk buraya gel, sana ihtiyacım var. Seni dinliyorum Mila. Hello. Şimdi şimdi. Ee, neler oluyor? Mila lambayı aldı. Kendi isteğimle iptal etmeliyim. Lambayı bize geri ver. Dileğin yerine geldi. Hayatım, onları kurbağaya dönüştürdüm. Süper, çok teşekkürler.